Galatasaray'dan Petrovic'e yeni teklif. Şampiyonlar Ligi faktörü devrede, Fernando Muslera'nın takımdan ayrılmasıyla birlikte kaleci arayışlarını hızlandıran Galatasaray, listenin en üst sırasına Chelsea forması giyen Djordje Petrovic'i yazmıştı. Sarı Kırmızılılar, Sırp kaleciyi kadrosuna katmak için yoğun mesai harcarken, İngiliz kulübünün yirmi beş milyon euroluk bonservis beklentisi bu transferin önündeki en büyük engel olarak öne çıkıyor. Galatasaray teklifini güncelledi. Chelsea ile yapılan ilk temaslarda Galatasaray'ın beş milyon euro kiralama bedeli ve on beş milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonuyla yaptığı teklifin reddedilmesinin ardından Sarı Kırmızılı yönetim yeni bir formülle masaya döndü. Teknik direktör Okan Buruk'un da ısrarla istediği kaleci transferi için ikinci teklif hazırlandı. Yeni teklife göre Galatasaray kiralama bedelini yedi buçuk milyon euroya yükseltti ve yine on beş milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonu sundu. Böylece toplam paket yirmi iki buçuk milyon euroya çıktı. Yönetim Chelsea'yi bu revize edilmiş teklifle ikna etmeyi hedefliyor. Petrovic Galatasaray'ı istiyor. Transfer sürecinde Galatasaray'ın elini güçlendiren en önemli unsur ise Petrovic'in tercihi. Genç kalecinin Chelsea'de yeterli forma şansı bulamamasının yanı sıra Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olması transferi cazip kılıyor. Gelen bilgilere göre Petrovic, kariyerinde yeni bir sayfa açmak ve Avrupa arenasında boy göstermek istiyor. Sunderland devrede ancak Premier Lig'e bu sezon yeniden yükselen Sunderland'in de Petrovic için Chelsea ile yirmi beş milyon euro karşılığında anlaşmaya vardığı ileri sürüldü. Ancak Sırp file bekçisinin Şampiyonlar Ligi ve Galatasaray'ın sportif hedefleri nedeniyle Sarı Kırmızılılara daha sıcak baktığı öğrenildi. Sunderland cephesinin Petrovic'i ikna etmekte zorlandığı, Galatasaray'ın ise oyuncuyla prensipte anlaşmaya yakın olduğu belirtiliyor. Muslera'nın ardından yeni dönem, Galatasaray camiasında Muslera'nın vedasıyla kalede bir devrin sona erdiği kabul edilirken, yönetim kaleyi uzun yıllar emanet edebileceği genç ve potansiyelli bir ismi kadroya katarak geleceği garanti altına almak istiyor. Petrovic'in Galatasaray'a transferi halinde hem Süper Lig hem de Avrupa Kupalarında sarı kırmızılılara önemli katkı sağlaması bekleniyor. Gözler Chelsea'de, Galatasaray yönetimi Chelsea'nin bu yeni teklife nasıl yanıt vereceğine odaklanmış durumda. İngiliz ekibinin Petrovic'in ayrılığına onay vermesi halinde transferin kısa sürede sonuçlanması bekleniyor. Sarı Kırmızılıların kaleci transferini sezon öncesi kampına yetiştirme hedefi bulunuyor.